Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle smoothie challenge yapacağız arkadaşlar.
Evet.
Hemen kaşıkları alalım.
Burada kağıt var. Burada parmaklarımız var. Burada işte ağzımızı, yüzümüzü sileceğimiz peçetelerimiz var.
Evet arkadaşlar,
Burada her şey var gördüğünüz gibi.
Evet arkadaşlar, muzlu sütümüz var, çikolata, normal sütümüz, çilekli sütümüz, işte nar ekşisi, çikolata sosu, karamel sosu, limon sosu, Sprite, vişne suyu, nar ekşisi, frambuaz sosu, ketçap, tropikana karışık meyve suyu ve mayonez. Evet arkadaşlar, ilk önce Zeynep başlıyor küçük olduğu için.
Hadi. Hemen alacağım.
Evet, çeksin bakalım ne koyacağız.
İşte arkadaşlar.
Çikolatalı süt.
Çikolata geldi, yaşasın.
Çikolatalı süt koyacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar bana çikolatalı süt geldi. Şu an çok şanslıyım. İşte yapıyoruz.
Dur dur. Bunu da açalım.
İşte arkadaşlar. İşte.
Hepsini dökmeyeceğiz ama yarısını şöyle. Tamam, yeter bu kadar. Hemen bunu yanımıza koyuyoruz. Ve ikincisini ben açıyorum arkadaşlar. Hayır. Karışık meyve suyu. Süper.
Arkadaşlar tadı çok güzel.
Ama en sonunda göreceğiz. Tadı güzel miymiş? Ben de şöyle döktüm arkadaşlar.
Bak arkadaşlar sonra başka bardak daha alacağız.
Evet.
Evet, videomuzda başka bardak alacağız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, video çekerse. Hadi Zeynep'ciğim, neyse lafı uzatmayalım. Hadi çek bakalım. Vişne suyu.
Vişne.
Hemen dökelim.
Hemen alıyorum. Elma, vişne.
Hadi. <laughs> Çok kötü oldu. İçme içme. Hayır Zeynep, öyle içmek yok. Küserim, öyle içmek yok. Limon sosu, hayır arkadaşlar.
Çok güzel. İşte gördüğünüz gibi tadı.
Ya ben çok kötü benimki.
Evet. Limon geldi sana. Ne yapalım?
Of ya.
Hadi bakalım iç.
İçmeyeceğiz daha hepsini. Şimdi Zeynep sıra sende.
İç.
Hayır Zeynep, daha içmeyeceğim. Sıra sende Zeynep.
Kart çekiyorum. Küçük olanını alayım.
Arkadaşlar bir dakika. Ver.
Bana ne çıkacak acaba?
Bunu iyice ne katlamışız? Nasıl katladık? Arkadaşlar buna bir şey yazamamış. Neyse. Şimdi bir daha çek.
Hayır, yazdım. Ben buna çikolata Çikolata yazdım, şeker yazdım. Yes, bana çikolata geldi arkadaşlar.
Arkadaşlar şunlardan. Şöyle bir dakika göstereyim arkadaşlar şunlardan.
İşte.
Hemen koyuyoruz içine. Sıra bende. Ve bana mayonez. Ben hala iğrençlerden gidiyorum. Arkadaşlar gerçekten bakmadım yani. Bilmiyoruz ne. Yazdık öyle. <laughs> Ay iğrenç.
Tıraş köpüğü gibi arkadaşlar. Aynı tıraş köpüğüne benziyor.
Şöyle koyalım. Ay iğrenç. Solucan gibi ya. Ben nasıl içeceğim?
Bir de solucan gibi.
Çok kötü, iğrenç.
<gasps> Şeker göründü arkadaşlar. Ama izlenen göründü.
Evet arkadaşlar sıra Zeynep'te. Zeynep çek hadi çek.
Ay ben bunu
Ve kakao sosu. Ay çikolata sosu. Kakao sosu dedim. Yanlış dedim. Çikolata sosu.
çok seviyorum ben. Hatta.
Ah. Şimdi hemen dökelim. Ay iğrenç ya. Güzel mi? Karıştı. Arkadaşlar sıra ben. Ay sıra sende Zeynep'ciğim, pardon.
Hayır, sen ben yaptım.
Ha doğru. Muzlu süt. Ay yine koydum. Ve muzlu sütümüzü hemen açıyoruz.
Aa, ben niye gelmedi? Bak son bana da gelirse ben de içerim.
Gel Zeynep'ciğim gel kameraya gel.
Sen içtikten sonra ben de içerim. Bana da muz süt gelirse senin içtiğinden ben de içerim.
Evet tamam.
Değil mi?
Şöyle.
Kendime de.
Ay, arkadaşlar iğrenç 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 iğrenç. İğrenç oldu.
Çabuk çok iç.
Daha içmeyeceğiz Zeynep. Ay çok kötü.
<laughs> Ben de çok güzel oldu.
Ay iğrenç. Of. Ben nasıl içeceğim? Çok kötü. Şimdi Zeynep'ciğim sıra sen çek bakalım. Bakalım ne gelmiş. Boş kağıt. Aa.
Boş.
Tekrar. Aa, bakalım. Çilek. Çilekli süt.
Yaşasın! Arkadaşlar bana çilekli süt geldi.
Şu an çok şanslandım arkadaşlar.
Çok şanslısın Zeynep vallahi. Bana kötü kötü şeyler geldi. Hepsi sana.
Mesela bana geldi. Bana çilekli süt geldi. Yaşasın.
Sıra ben çekiyorum ve neymiş?
Mis gibi.
Frambuaz sosu. Frambuaz sosu çok güzel. Bunu biraz sıkmak zor arkadaşlar. Hemen sıkalım, buna koyalım yanımıza.
Al iç.
Zeynep'ciğim sen görünmüyorsun. Şöyle çekelim de Zeynep de görünüyor arkadaşlar. Şöyle olunca Zeynep de görüyor.
İşte arkadaşlar. Şimdi bakalım ben kart çekiyorum. <gasps> Bu ne çıkmış?
Karamel sosu.
Karamel mi?
Karamel sosu, evet.
Tamam. Onu da seviyorum. Ben onu da seviyorum aslında.
Evet arkadaşlar, ben çikolata sosundan karamel sosunu daha çok seviyorum. Karamel sosu bence daha güzel.
Ben de çikolata.
Hala bitmiyor arkadaşlar. Ben hemen elimi sileceğim.
Karıştırıyorum. Şimdi ben içiyorum.
Hayır içme içme Zeynep. Zeynep ama öyle içilmez.
İşte çok güzel. Olmuş. Arkadaşlar.
Ketçap.
Bana mı?
Bana.
Afiyet.
Ketçap çok kötü Zeynep. Aha çok kötü şeyler geldi. Bir Zeynep'inkine bakın, bir benimkine ya. Mayonez, ketçap ya.
Bana da ketçap gelirse bana da ketçap.
Ama Zeynep sana gelmez bence. Sen şanslı yanında.
Hayır. Ketçapı bir daha koyacağız. Bir daha bana gelirse ben iç. Yani ben içeceğim. Öyle.
Hadi sıra Zeynep.
Oyun kuralı böyle.
Tamam sıra sende hadi.
Ne?
Sprite, nar ekşisi ve okul şey ay arkadaşlar sütümüz kaldı bir. Bakalım. Hemen aç aç aç. Ve limon sosu. <laughs>
Limon sosu mu?
Bir dakika arkadaşlar.
Ben limon istemiyorum ki.
Bir dakika ama limon sosunu biz koymuştuk arkadaşlar. Suyu.
Sana geldi, sana. Sen de.
Hayır, bir tanesi fazlaymış. Zeynep bir daha çek. Limon suyu fazla zaten. Bir daha koymuşuz yanlışlıkla biz. Ne geldi bakalım hemen. Nar ekşisi.
Ver onu. Teşekkürler yazım.
Teşekkürler yazın.
Siz. Kaçız, kaçız.
Zeynep gel birazcık. Heh. İçme Zeynep ama.
Baba.
Sprite. Zeynep sana da en son okul sütü kalıyor. Sütü kalıyor yani.
Hı.
Sen de şunu içeceksin. Ben Sprite'ı.
Bak bir daha oynayacağız, tamam mı?
Ama daha ilk önce bir şey yapalım. Bir dakika Zeynep'ciğim. Evet arkadaşlar, ben bunu hemen açıp geliyorum. Çok zormuş açmak çünkü.
İçilir.
Tamam. Merhaba arkadaşlar, tekrardan geldik. Hemen ben Sprite'ımı döküyorum. İğrenç. Kusmuk gibi oldu. Ay. Hemen şöyle Zeynep'inkini de dökelim. Hemen okul sütümüzü. Süt. Ay.
Ay. Tık. Tık tık.
Zeynep yine iyi oldu ya. Benimki iğrenç. Ya Zeynep ben nasıl içeceğim? Bana içtirme bunu. Yaptırma.
İçmen gerekiyor ama ne yapalım? Böyle her şeyi yaptım. İçmen gerekiyor.
Ay! <laughs> Su alacağım ben.
Suyla iç o zaman. İlk önce onu, sonra su.
Ama arkadaşlar hepsini içemeyiz biz. O yüzden kaşık alacağız. <laughs> Arkadaşlar şey yapabilirim, kusabilirim.
Ya iç, korkma. Korkmana gerek yok.
Sen nasıl korkmayayım?
Geç mi?
Of. Ay iğrenç.
Su, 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 çabuk su. Suyu bitir.
Bitiremem. Bir de ben seninkine bakabilir miyim?
Tamam. Güzel mi? Ya güzel. Çok güzel benimki.
İkisi de iğrenç. Sen benimkini bir içer misin? Ay arkadaşlar karnım ağrıdı. İğrenç ya. Bu kadar iğrenç. Ay Zeynep nasıl beğeniyorsun?
İçinde ben içebilirim. Ya ben ketçap.
Zeynep'in ağzı bozuk. Tamam, ketçap sıkalım bir de. Öyle istiyor. Bakalım hadi. Gel Zeynep.
Benim kime?
Zeynep zaten iğrenç. Daha da iğrençleştirdin. Arkadaşlar Zeynep'in ağzının tadı bozuk.
Güzel mi? Güzel mi?
Çilekli sütün tadı çok güzel.
Hop. Bir de bundan dökelim.
Zaten döktük sana. Ay. Tamam. Arkadaşlar Zeynep istediklerini döküyor şu an. Bakalım en sonunda ne olacak?
Çikolata, muz. Ama bana muz gelmedi ki, muz dökeceğim.
Çok dökme burada.
Arkadaşlar sence güzel olacak mı bilmiyorum.
Arkadaşlar öbür videomuzda da sadece tatlı şeylerle yapacağız.
Aha. Mesela ketçap, çikolata, muz.
Yani öyle şeyler değil. Mesela muzlu süt işte, çikolatalı süt, normal süt gibi.
Mesela çilek falan yapacağız.
Evet arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Abone ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.